Ama merdivenden çıkın oğlum. Merdiven Poyraz buradan buradan. Aras hayır Aras olmaz öyle. Kayacaksın aşkım. Bak Ayaz merdivenden çıktı Aras. Aras merdivenden çıkman lazım. Beni dinlemiyorlar bile. Oğlum bak Ayaz bak merdivenden çıktı bak geliyor. Kalk kalk Poyraz kalk. <laughs> Aras bak buradan bak Aras. Merdiven burada bak. Hadi gel oğlum. Hadi sen de Poyraz hadi. Yavaş yavaş. <laughs> Aferin. Ayaz. Ayaz kay. Aa! <laughs> Aferin sana. Koş abilerine de eşlik et. Aras burada Aras. Yusuf Aras.
Mustafa gel oradan kayalım.
Aras'ım kay kay. Gel Poyraz gel Aras. Gel. Aferin. Hadi gelin birazcık zıp zıpla da gidelim mi? Evet. Aa, sen de kaydın mı oğlum? Hadi bir daha, hadi bir daha. <laughs> Bak orada daha çok top var Ayaz. Aras hadi. Canım kalk kalk bak basacaklar sana. Kalk bebeğim kalk. Aferin. Aferin size. Aras buradan Aras. Yusuf Aras. Yusuf Aras. Poyraz. Oğlum bundan da kaysana. Şundan kaymadın sen. Oh. <laughs> Sen nesin? Aşk mısın? Koş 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 koş. Gel bakalım. Oğlum poponun üstüne lütfen. Poponun üstüne Ayaz lütfen. Bak bak bak. <laughs> Tadını çıkaranlardan. <laughs> Seni geri balık seni. <laughs> Koş.
Hayır hayır hayır, ne oldu? Ne oldu? Gel gel. Ne oldu aşkım, ne oldu? Poyraz buradan Poyraz. Gel meleğim gel. Poyraz. Hani kardeşiniz nerede aşklarım? Gel. Gel bebeğim gel. Ne oldu? Gel gel. Niye ağladın? Otur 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 oğlum otur. <laughs> Sen niye ağladın bakayım? Acıdı. <laughs> Merhaba merhaba. <laughs> Hadi gel biraz zıp zıpa gidelim mi Poyraz? Gel zıp zıpa gidelim. Gel birazcık zıp zıpa gidelim. Hadi gel. Hadi Ayaz.